Doğu nereye? Nereye Doğu? Abin geliyor bak. Abisi Doğu'nun yanına gitsene. Düştü Doğu. Doğu kalk, emekleme. Ayaz gel Doğu'nun yanına gidelim. Doğu. Doğu kalk. Hmm, bebek arabasını mı süreceksin? Hmm. Bir gün düşeceksin ama sen. Boyun yetişmiyor. Boyun <laughs> yetişmiyor annem, ne yapayım? Boyun kısa, o, olmuyor. Olmuyor, boyun kısa. Efendim. Gelmiyor Doğu. Doğu hadi gidelim oraya, abinin yanına gidelim. Doğu. Doğu hadi abinin yanına gidelim. Doğu kaçma. Kaçma Doğu. Kaçma. Hmm, kaçma Doğu. <laughs> En son düştün. Ay bisiklet. Selinay ablanın bisikleti. Selinay ablanın bisikleti mi varmış orada? Hı? Selinay ablanın bisikleti mi var? Hı? Doğu. Ay bisikletle oynuyor benim oğlum. Ayaz abi neredeymiş? Orada. Benim oğlum bisikletle oynuyor. Ne var orada? Ne var anne? Bir şey yok ki. Bir şey yok ki Doğu. Hiçbir şey yok anne. Sür sür. Bisiklete mi bineceksin? Ama sen daha bebeksin, süremezsin. Bindireyim mi seni? Seni bindireyim mi? Doğu. Seni bindireyim mi anne? Doğu. Bisiklete binmek ister misin? Ne attın? Ağzına bir şey mi koydun? Çıkart. Çıkart, ağzına bir şey mi attın? Dur. Hoppa. Hı. Hı. Hı.
Hı. Hı. Ya senin bebek araban o. Abinin de şimdi senin oldu. Doğu. Hı? Ne yapıyorsun ya sen? Ne yapıyorsun dur? Ne yapıyor? Ha? Ne oynuyorsun? Taş atma mı? Doğu. Hı. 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 Bindireyim seni götüreyim mi? Bindireyim eve gidelim mi hadi? Doğu. Doğu. Seni bindireyim eve gidelim mi? Hı? Kaçma. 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 Gel buraya, orası çöp kutusu Doğu. Buraya gel. Hayır. Doğu. Orası pis. Abisi. Ayaz, Doğu'ya söyler misin? Orası pis, oynamasın.
Çok iyi.
Oynama de.
Oynama. Ben de oynuyorum.
Niye oynuyorsunuz? Pis annem, kapat onu. Ayaz kapat, Doğu alacak.
Burada ne yazıyor?
Çevremizi temiz tutalım.
Burada
Çevre, çevremizi. Doğu ne yapıyorsun? Doğu bizi... Doğu. Doğu bize kızar. Ne yapıyorsun ya sen? Yavaş. Hayır. Hayır. Pis o pis. Hı hı. Hı. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aa, düştü.
An araba an düt. Han düt. Han düt. Ayaz nereye? Gel kardeşin yanına gel hadi. Han düt. Ne? Ha, o arabayı mı itti? Hii, vurma vurma. Doğu vurma. Bize kızarlar. Hii, bize kızarlar. Efendim. Hayır vurma. Ayaz vurma. Ay, Ayaz vurma şu arabaya. Bize kızarlar, sahip bize kızar annem. Ayaz sen büyüksün annem. O bebek olduğu için bilmiyor. Boş ver. Sen de ki vurma Doğu de.
Doğu mu? Anneciğim kedilere bakalım mı gelmiş?
Kediler nerede? Koş bak orada mı? Doğu ne yapıyorsun? Tamir mi ediyorsun arabayı? Hayır. Vurma. Her yeri batırdın ya. Üstünü başını. Hii, hayır. Elin hep siyah oldu ya. Bırak şu lastiği ya. Tekeri. Bırak. Hmm. Doğu bana bakar mısın bir? Doğu. Hayır. Efendim. Kediler orada mı?
Hayır, kediler yok mu?
Gitmiş mi?
Evet, kediler yok.
Tamam. Evlerine gitmişlerdir. Doğu. Vurma. Hadi gel gidiyoruz gel. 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 Gelir misin Doğu?
Anneciğim nereye gidiyor bu?
Doğu gelirse eve gideceğiz ama gelmiyor.
Babam gidiyor mu?
Baban gelecek. Gelecek.
Hadi Doğu eve gidiyoruz. Doğu. Hadi biz abinle eve gidiyoruz. Sen gelme o zaman. Ay orada horoz mu var yoksa? Orada yoksa horoz mu var? Ha? <laughs> Çıkamadı. Hadi yapabilirsin. Dur yardım et. Kalk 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 kalk. Gel. Hoppa hoppa. Kaldır ayağını. Kaldır. Hoppa. Hah, ağacı gördün mü?
Aa, kalkama.
Evet, karga var orada annem. Hii, kargayı gör. Ay uçtu.
Ben de bu yatayım.
Oralar ıslak ama üşürsünüz, ıslak. Hadi o zaman çocuklara bay bay yapın.
Bye bye.
Bir yapsana bay bay.
Bye bye.
Doğu bay bay yap çocuklara.
Bye bye.